Ekonomik olsun, sosyal olsun, kültürel olsun kendilerini baskı altında hissettikleri bir yerde tabii ki özgür olamayacaklar. E, aşabilirler mi? Çok zor bir durum. Yani ekonomik olarak bu kadar kötü olmaları zaten gençler adına e, geleceğe umutla bakmalarının önünde ciddi bir engel. E, ancak ülkenin tabii e, gerçekleştireceği reformlarla e, alakalı bir durum. Başarabilirler mi? Bunun altında birçok şey var. Başarmaları gerektiğini düşündüğüm. E, ancak çok inanmıyorum açıkçası. Yani inanamıyorum. İnanmak istiyorum. Fakat gidişata baktığım zaman beni inandıracak, bana buna bunun için kuvvet verecek herhangi bir emare göremiyorum. Bizdeki özgürlük, e, serbestiyetlik, yani fikir anlamındaki e, özgürlük, e, üzerimizdeki toplumsal, fiziksel ya da kültürel baskının kalkmasıyla alakalı. Biz cebimizde sadece para olduğu için ya da e, ebeveynlerimiz bizi rahat bıraktığı için özgür hissetmeyiz. Bizim kendimizi özgür hissetmemiz için ben kendi adıma söyleyeyim. Öncelikle ana dilimizi özgürce konuşmamız lazım. Ana dilimizi özgürce konuşabilmemiz için de e, ülkenin genel olarak özgürlük kafa yapısına sahip olması lazım. Toplumsal reform sağlaması lazım. Benim buna dair inancım olmadığı için ben bunu söylemek istedim. Yoksa e, ülkenin her yerine gittiğiniz zaman mükemmel, yani da, taşı, toprağı, ancak e, özgürlüğün olmadığı yerde dağın tepesinde de olsanız, o havada da olsanız kendinizi tutsak hissedebiliyorsunuz. E, o yüzden e, umarım olur. Ancak geçen e, sanırım dün mü mecliste gördüğüm görüntülerden sonra çok da umutlu değilim maalesef. E, Şimdi gençlerin ne yapması lazımdan ziyade aslında sistemin de ne yapması lazım diye düşünmek lazım. Zaten bunun önünü tıkayan sistem. Yani bugün sizin e, yola yazdığınız bir Kürtçe yazıdan rahatsız olan bir sistemle e, sistemde kendinizi özgür hissetmeye çalışmanız bile tuhaf. Yani halay çekmekten e, sizin sizi mahrum etmek isteyen bir kafa yapısı bile e, sizi önünüzü açabilecek bir sistemi geliştiremez. Yani kastettiğim, e, gençler ne yapmalı? Gençlerin yapması gereken şey iyi okumalı. Eğitimlerini ciddi manada sadece okul eğitimiyle sınırlandırma, sınırlandırmayıp e, dünyaya açılması lazım kafa olarak. E, açılabildiğimizi düşünüyorum aslında o konuda ama işte gördüğünüz gibi e, yazıya dahi tahammül edemeyen bir sistemle nasıl ileriye adım atabilirsiniz? İşte bu şekilde atamıyorsunuz ve gençler e, ilk buldukları fırsatta göçmeye çalışıyorlar. Göçmek zorunda hissediyorlar maalesef. E, ama yine de e, Bunlar da kültürel olarak e, Kürt kimliğinde dilini kullanmaktaki bu ısrarın devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bir hak ve e, haklı olanın önünde hiçbir şeyin durabileceğini düşünmüyorum. Bir kişi dahi olsa. E, bunda ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu e, olması gereken bir şey. Doğal olanın önünde hiçbir şey duramaz. Suyun e, yani taşı delip geçebileceği, zamanla geçebileceği e, durumu düşünürsek e, dilimizde ısrar etmemiz lazım. Çünkü bu bizim kimliğimiz, kendimizi inkar etmememiz gerekiyor. Bu yüzden e, sadece yazı yazmaktan ya da halay çekmekten değil, e, kim olduğumuzu dışarıda insanlara haykırarak anlatmak zorunda değiliz. Ancak e, kendi geçmişimizi unutmayarak yaşamaya çalışmamız gerekiyor. Bu da ciddi bir çalışma gerektiriyor. Yani Diyarbakır gibi bir yerde dahi ciddi eksiklikler olduğunu görüyorum. Yani on yıl önce de geldim. Geriye dönüş var, geriye gidiş var daha doğrusu. Bunlar ancak bu şekilde kültürel etkinliklerle, dilimizi geliştirmekle ya da e, Kürtçenin daha yaygınlaştırılmasıyla, edebiyat, kültür her alanda, çünkü zengin bir dilimiz var. Bunların yaygınlaştırılmasıyla olur. Çocuklara bunların öğretilmesiyle olur. E, bu şekilde yeni e, sonraki nesillere bir biraz daha iyi bir geleceğin e, olabileceğini düşünüyorum.